Melisa şu an sürpriz yumurta açıyor. Açabilirsin Melisa. Evet, etiketini söküyor. Bakalım ne çıkacak? Aa, çok güzel bir çikolata çıktı. Çöpleri ayırıyoruz.
Şimdi burada
Şimdi ortadan bastır, baskı uygula. Baskı uygula.
yapamıyorum.
Böyle. Ben yardımcı olayım mı? Hop.
Oo.
Pom diye kırıldı. Ve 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 sürpriz yumurtan çıktı.
Şimdi Şimdi çıktı.
Ama bu çikolatasını da yiyorsun.
Aa!
Açalım bakalım ne çıkmış.
Hadi açalım bakalım ne çıkmış.
Aç.
Tamam.
Al sen de.
Ben çocuklar.
Gel. Gel yardım edeyim açayım.
Hayır.
Gel.
Yapacağız bu.